Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yusuf Selim'i güç bela logopediye götürdüm arkadaşlar. İnanın kıtı kıtına yetiştik yani. Ve havada o kadar güzel ki. Ay. Buranın şu çalışmasını da hala bitiremediler. Şimdi arkadaşlar Rewe ve Rossmann'da ihtiyaçlarım var. Onları almaya gideceğim. Yani Yusuf Selim'in işi bitene kadar hemen bir gidip gelelim. Hemen geçiveriyor çünkü zaman. Haydi bakalım gidiyoruz. Evet, şöyle bir Rossmann kapılarını aralayalım. Neler varmış bir de onlara bakalım. Arkadaşlar şunlar çok iyi ya. on iki doksan dokuza çamaşır seleleri ama katlanabilenlerden. Başka bunlardan şu anda Aldi'de de var. altı doksan dokuz Aldi'dekiler herhalde dört doksan dokuz olması lazım. İhtiyacınız varsa oraya da bir göz atın. Okul ihtiyaçlarınız varsa arkadaşlar şunlardan var. Stabilo, Zirkel. Dördüncü sınıfa başlarken biz hepsini almıştık. Yani. Aha. Bana sim lazım arkadaşlar. Bol bol sim lazım. Ay buraya da çok güvenmiştim ama burada da sim yok. Yani Fasching'den daha nasıl bir ortam olabilir sim için yani? Hayret bir şey. Heh. Ve bakınız. Buldum. Hadi bakalım gidiyoruz, devam. Eğer makyaj eşyalarını oradan bulursam değiştirebilirim ama şimdilik bunu aldım. Bu arada yine bütün makyaj malzemelerinde yüzde yirmi indirim var. yüzde onda eğer app'iniz varsa siz indirim alabiliyorsunuz. Tadından yenmez yani. Şöyle. Buralardan bir ihtiyacımız yok ama Elf. İnanın bayılıyorum şu markaya. Bayılıyorum. Bakın şunun testası varmış. Şundan bir tane deneyelim arkadaşlar. Bakın şöyle oldu. Yani renk olarak çok güzel. Bende şu var arkadaşlar. Bunun rengi de çok güzel ama bununki de gerçekten çok çok güzel rengi. Dudakta inanılmaz güzel duruyor ve böyle e, naneli bir e, tadı var. O da iyi geliyor yani. Biraz dudaklarınızı da şişiriyor. Tabii ki o nanenin etkisiyle güzel, tavsiye edebilirim.
Evet, haydi bakalım gidiyoruz. Kız bacım sular koşun. Ay. Tam okulun çıkma saatine Rewe'ye gidersen yanında da böyle büyük okul var arkadaşlar. Hep çoluk çocuk. Yani herhalde bu on dakikadır kasada bekliyorum. Neredeyse aldıklarımı bırakacaktım yani. Nefes nefese kaldım, inanır mısınız? Yusuf Selim'e yetişeceğim diye. <laughs> Çok şükür arkadaşlar geldik eve. Yusuf Selim'i de aldım geldim. O da full kuduruk modu tamamen açık kalmış çocuğum. Öyle yani şimdi İfade eve gelmiş, o da aradı. Bir eve geldik arkadaşlar, bakalım. Küçük. Hallo. Sensin o. Güzel değil. Yaramaz. Arkadaşlar şimdi eve geldik ve pastalarımın, e, pastamın kremasını yapmaya başlayacağım. Çünkü birazdan Hifa dersini bitirince onun da malzemelerini hazırlamam lazım yarınki muffinler için. E, onları da e, malzemelerini hazırlayayım ki Hifa geldiğinde hemen direkt yapabilelim onu da. Şimdi kremayı arkadaşlar nasıl yapacağım? Biraz kafadan yapacağım. dört tane Schlagsahnem var. Şöyle Aldi'den aldığım Schlagsahneler. iki tane de mascarpone'm var. Bunların hepsini şimdi karıştırma kabımın içerisine koyacağım. iki tane pudra şekerim var. E, vanilya şekerim var. Onları koyacağım. dört tane olsa daha iyi olurdu ama sadece iki tane kalmış. Artık problem değil. E, pudra şekeriyle ilave edeceğim içerisine. Pudra şekeri ve e, Zanapat. Sahnesteif'in pastacı kreması olanı için Zanapat arkadaşlar. Bir de içerisinde daha çok var. Hani daha fazla kullanabiliyorsunuz. Onu da e, öyle kullanacağım. Ve ben bir tane de krem şanti koyacağım arkadaşlar içerisine. Püf noktası olarak. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Şimdi şuradan malzememi alayım. Zanapatım burada. Pudra şekerini. Pudra şekerim arka tarafta da var. Evde yoktur diye bugün Rewe'ye gittiğimde Rewe'den bir tane de bundan aldım. Bir dakika, şurada olması gerekiyordu pudra şekerim. Evet, pudra şekerim burada varmış. Dolduruldu. Doldurulmuş. Yani. Şimdi bunların hepsini e, karıştırma kabımın içerisine alacağım ve bir kere de hepsini çırpacağım. Yani böyle e, mascarponeli yapacağınız zaman hepsini tek tek karıştırmanıza gerek yok. Schlagsahne yağ olmuyor arkadaşlar.
O yüzden hepsini tek seferde yapabilirsiniz. Geçen sefer Aldi'ye gittiğimde Schlagsahneler Angebot'taydı. Öyle olunca biraz fazla almıştım. Zaten bugünü de düşünerekten birazcık fazla almıştım. Ama bunu eğer isterseniz şeye de koyabiliyorsunuz, yani buzdolabında uzun bir sürede e, bekletebiliyorsunuz bu karışımı, krema karışımını. Uzun süre derken yani birkaç gün. üç ve dört. Her krema paketine Zanapat'tan iki tatlı kaşığı koyuyoruz. Yani şimdi ben sekiz tatlı kaşığı koymuş olacağım içerisine. Diğer hamur yoğurma kabım birazdan lazım olacak. O yüzden şimdi almadım onu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hazır pudra şekerimizi almışken. Ben şimdi göz kararı yapacağım arkadaşlar. Çünkü çok burası. Şöyle. Şimdi.
Anne.
Canım. Efendim. Ne oldu? Bakayım bir. Kırmızı mı oldu? Bakayım. Bilmem. Dudağın mı kanamış acaba? Yok, dudağında da bir şey yok. Bilmiyorum ki. Niye öyle oldu acaba?
Anne kanıyor, kanıyor.
Hani bakayım.
Hocam kanıyor.
Parmağın mı kanamış? Ama öyle gözükmüyor. Renk de olabilir Yusuf Selim.
Neyse haydi ben bunu hemen bir karıştırmak için KitchenAid'in içine koyayım. Birazdan size son halini de gösteririm. Kremam bitti arkadaşlar. Kremam bitti ama KitchenAid'im de gitti. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Birazdan hepsini toplu temizleyeceğiz. Şimdi kremam böyle oldu. Bu kremayı biraz sonra arkadaşlar vişneli bir sos yapacağım aga agayla. Ee, ve o vişneli sosun da birazını bunu alıp onu koyacağım. Birazını boyayacağım arkadaşlar ve geri kalanı da e, işte diğer şeyler için kullanılacak. Yani pastanın iç harcı krema ve vişneli olacak. Yani böyle vişne sosuyla. İnşallah güzel bir şey olacak. Onu da biraz kremayla karıştıracağım ki ortası daha güzel olsun diye. Yani şimdilik bunun ağzını kapatacağım ve balkona koyacağım. Balkon soğuk arkadaşlar, orada durabilir. Ee, buzdolabı şimdi lazım olacak çünkü bana. Yani şimdi bu arkadaş dışarıya gidiyor. Bunun görevi akşam. Şimdi bugün şöyle bir renk aldım. Şuraya birazını ayırdım. Bu e, dekor için kullanılacak arkadaşlar. Şimdi bundan birazcık şöyle. Ay, çok tatlı bir renk olacak galiba. Biraz daha. Ya rengin güzelliği şaka mı? <laughs> Çok tatlı oldu. Şu an hemen bir akşam olsa çocukları yatırsam ve bunun başına geçsem diye onun hayali içerisindeyim şimdi. Diğerini bu balkona kaldırdım. Bunu da şimdi buzdolabına koyuyorum ama bunu böylece koymayacağım. Direkt sıkma torbasına alıp koyacağım arkadaşlar bunu. Şöyle. Hem muhafaza etmesi daha kolay olur. Hem de kapalı bir şekilde soğumuş olur. Ya gerçekten çok, benim de şey gömleğim beyaz ya, ne kadar güzel gözüktü.
Biraz içine doğru alalım. Bir de şimdi altta böyle yer kaldı ya arkadaşlar. Şu ucunu sıkı sıkı tutup <laughs> pastacı tiyoları. Hemen şunun devamını da koyalım. Ve bu buzdolabına. Diğer içinin vişneli yeri için kullanacağımı da ayırdım. Bu arada pudra şekeri de bayağı iyi gelmiş. Yani şöyle içi içinde böyle bir krema ayırdım. Onun da şimdi ağzını kapatacağım. Onu da buzdolabına koyacağım. Onlar çünkü birazdan lazım. Şimdi aynı yöntemi tekrar yapıyoruz. Tamam. Şöyle. Burada şöyle klip vardı benim. Bunu buzdolabına kaldırabiliriz. Hemen ben de buraları toparlayayım. Ondan sonra da sosumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi paketinden anladığım kadarıyla önce bir bunun suyunu tencereye alacağız. Şöyle. Ve şöyle bir paket arkadaşlar. Bu paketi suyun içine koyup kaynatıyoruz. Ve daha sonra kaynadıktan sonra da içine hemen bunları koyuyoruz. Biraz soğutup kremayla karıştırıyoruz. Ve iki üç saat dinlenmeye bırakıyoruz buzdolabına. Hadi bakalım, bu kaynaya dursun o zaman burada. Şimdi hemen bir bunu kaynatalım. Ve devam edelim. Arkadaşlar Hifa'nın muffinine başladık şimdi. Şöyle muffin hamurunu yaptık. Limonlu bir iç harcı yaptık arkadaşlar. Şimdi bu muffinleri böyle üç tane şeye böleceğiz. Kaba böleceğiz ve renklendireceğiz üçünü de. Şimdi şöyle. Hifa onları kendisi renklendirmek istedi. Normal tarif sadece on iki kişilikti. on iki tane muffin içinde ama sınıfta daha çok çocuk oldukları için biz iki tarif yaptık şimdi.
Şöyle. Birazı da böyle kalsın. Hifacığım boyayabilirsin hadi.
Tamam. Ee,
Buram buram da limon kokuyor yani bu arada kekimiz.
bir tanesini kırmızı yapacağım, yapalım.
Yap bakalım. Sen boya. Yalnız çok öyle futursuz şey etme.
Tamam. <laughs> Çok güzel.
Çok renk abgeben yapıyor çünkü bu.
Tamam. <gasps> Çok güzel oldu sanırım. Çok güzel olacak.
Hadi.
Pembe oldu, yaşasın.
Devam.
Sarı oluyor. Bitmiş mi? Umarım bitmemiştir. Yoksa sorunumuz var.
Geçen gün Dubai şokolatı yaparken onu çok kullanmıştım.
Ya ah bir şeyler çıktı ama gene de.
Yeter onun o boyası.
Evet.
Yani ya da içine ya yeşil koy ya mavi. Gerçi yeşilimiz de var, mavimiz de var. Tamam hadi devam.
Mavi yapalım.
Ya da turuncu da yapabilirsin kırmızı karıştırıp. Neyse bir bakalım eğer çok boyamadıysa.
Kırmızıyla olmuyor. Tamam. Kırm- maviyi deneyelim mi?
Koy. Koy.
Umarım olur.
Yani bu çok renk bırakmaz.
Yok, bitmiş.
Ver bakayım bir.
Bitmiş.
Aslında daha vardı biliyor musun boyamız?
Gerçekten.
Benim hatırladığım vardı.
Oh, yaşasın.
Yeşili de ver.
Buyur.
Ağzını kapat bunun çöpe.
İkisini de aynı şeye koymayalım bence.
Ama bu kadar mavi bunun tamamını boyar mı? Dur bakayım.
Bakalım boyamazsa koyarız.
Eğer onu boyamazsa bak bununla bunun rengi aynı oldu. Buna yeşil katalım biraz.
Tamam. Yo, renklendi biraz. Aslında. Ha, çok güzel oldu renk. Turkiz. Yeşilimsi biraz.
Hı.
Çok güzel oldu.
Tamam. Bu da böyle bir renk oldu arkadaşlar. Böyle frosting.
Çok frozen.
Hmm.
<laughs> Çok güzel oldu. Onu ben karıştırayım.
Hı.
Çok oldu sanırım.
Olsun. Baksana renklerini çok vermiyor.
Das sieht aus wie Dubai Schokolade. Ben vergessen.
Yani. Şöyle.
Çok güzel oldu böyle bak.
Hı hı.
Lollipop gibi.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki,
Fıstık yeşili.
on dört, on altı ve on yedi.
on yedi, on sekiz,
Dur. Onlar nereden geldi?
on dokuz, şuradaydı.
Onlar burada niye burada değildi? Dur.
yirmi. yirmi tane oldu. Bir de soracaktım ki bir ta- dört tane daha fazla yapsak olur mu?
on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir. Şimdi oğlanların çok bundan hoşnut olacağını düşünmüyorum.
yirmi.
O yüzden
on tane olan var sınıfta.
gerisini de bunlara yapalım.
Tamam.
Neyse, yettiği kadarını bir de dağıtalım da buraya.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz tane.
Şimdi. Arkadaşlar şöyle tatlı kaşığıyla hepsinin içerisine birer birer koyacağız. Her renkten birer tatlı kaşığı.
Ben, ben de yapayım. Böyle iyi mi?
Hı hı.
Yeşilden başlayacağım burada. Bizimki çok güzel olacak. Bu zamana kadar hiç kimse böyle bir şey getirmedi.
Hmm, hadi bakalım.
Biz ilk kişi olacağız. Çok güzel. Bu olur. Bu kadar yeter.
Arkadaşlar sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle malzemelerimi topladım, geldim. Pastamın yapımına başlıyorum şimdi. Hifa'nın kekleri bitmek üzere. İkinci postayı pişiriyorum. Şöyle rengarenk oldular. Çok güzel. Bunun üzerine şimdi bir tane böyle şekerli e, Zuckerguss yapacağım ve üzerine Streusel dökeceğiz arkadaşlar. Gece çocuklar yattıktan sonra da ben bunları paketlerim. Şimdi biraz soğuması gerekiyor. Bayağı da pamuk gibi olmuşlar. Hemen ikinci postayı da attım. Onlar da pişiyor. Yani bunlar böyle olmak üzereler. Bayağı da renkli renkli güzel oldu yani tam istediğimiz gibi. O yüzden şimdi ben de pastanın yapımına başlayabilirim. Cake board'umu, keklerimi, ondan sonra kremamı getirdim. Şöyle arkadaşlar bayağı güzel donmuş. Şimdi başlayabiliriz.
Arkadaşlar sonunda pastamı da bitirdim. Şöyle pönçük bir pasta oldu arkadaşlar. Yani biraz zor şartlarda yaptım. Onun için sizlere çok fazla bir şey gösteremedim. Ama yani şöyle güzel pönçük bir pastam oldu arkadaşlar. Yani evet, Yusuf Selim uyumuştu ama gene öksürmeye başladı. Yani dedim sizlere de son halini göstereyim pastamın. Bunu şimdi buzdolabına koyacağım. Yarına kadar güzelce bir dinlensin. İnşallah içi de güzel olmuştur. Frambuazlı, vişneli böyle güzel bir iç yaptım arkadaşlar. Umarım yarın güzel bir gün olur. Şöyle size de tekrar pastayı göstereyim. İnanın pastayı dolabı açıp açıp pastaya bakıyorum. Yani tabii benim yapabileceğimin en iyisi bu oldu arkadaşlar. Yani bu kadar yoğun bir <laughs> günde böyle bir şeyi yani yapabildiğime inanın o kadar çok mutlu oldum ki. Bir de tam böyle istediğim gibi oldu. Böyle hayal etmiştim zaten pastayı. Yani böyle bir pastamız oldu yani. Haydi bunu ben şimdi bir buzdolabına koyayım. Ondan sonra da Hifa'nın yarınki cupcake'lerini hemen bir paketleyelim. Sonra artık ben de dinlenmeye, inanın artık hiç halim kalmadı yani. Arkadaşlar Hifa'nın muffinlerini de şöyle paketledim. Güzelce yarın sabah kalktığında bunları da hemen yanına alır, okulda arkadaşlarına dağıtır diye. Yani ben şimdi dinlenmeye çekiliyorum. Sizlere de dedim böyle bir kapanış yapayım. Bugün de yine bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.